Mesuliyet davasının değerli sahipleri, dünden bugüne bu bayrağı taşıyan, Anadolu büyüklüğündeki bu dava taşını yerine koymak için büyük gayret gösteren, her hal ve şart altında sağına soluna bakmadan ben varım diyen büyük demokratlar, değerli teşkilat başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kıymetli misafirler, dışarıdan teşrif eden partimizin değerli mensupları, genç kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, öncelikle hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Güzel bir pazar günü sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Olmaya geldik. Yeniden idraklerimizi tazelemeye geldik. Hep beraber bu büyük ülkenin, bu büyük milleti tekrar iş gören eli olmak adına bu verdiğimiz büyük mücadelede hep beraber ileriye doğru ideallerimiz doğrultusunda yeniden aynı inançla, aynı ruhla bakabilmenin hep beraber arayışı içerisindeyiz. Değerli dava arkadaşlarım, önemli merhaleleri atlatarak gelen bir ülkenin bugün yönetimine talibiz. Bir övünç kaynağı yaptığımız geçmişimizle beraber inşallah ortaya koyacağımız milletimizin uzun süredir beklediği gönül rahatlığı içerisinde hem kendisini bulabileceği, kendisini görebileceği, kendisiyle beraber uzanan elleriyle yarınları kucaklayabileceği bir geleceği var etmenin telaşı içerisindeyiz. Geçmişimizi satır satır biliyoruz. Bunu her vesileyle ifade ettim. Bugün kendisine kimlik arayanların, kendisine geçmiş arayanların yanında geçmişiyle, bugünüyle ve yarınıyla Büyük Demokrat Parti'yi inşallah milletin önüne, yine milletin hizmetinde hayra anahtar, şerre kilit olacak bir hareket hep beraber var edeceğiz. Bir ince var olma yok olma çizgisinden geçilerek bugünlere kadar gelindi. Eskisi olmayanın yenisi olmaz derler. Türkiye maalesef her iki ayağını da havaya kaldırarak bir değişim yapmanın, bir değişim fetişizminin içine düşerek Yolunu el yordamıyla arar hale gelmiştir. Bugün şuuru zinde kitleler olarak bu ülkenin varlığını iyi bilen, büyüklüğünü iyi bilen, birliği ve beraberliği üzerine siyaset yapan bir siyasi misyonun sahibiyiz. Her vesileyle milleti bütünleştireceklerine, bölen, parçalayan ellerin karşısına karşı Demokrat Parti olarak Türkiye'nin birliğinin de beraberliğinin de çimentosu dün Demokrat Parti'ydi, bugün de Demokrat Parti'dir. Siyaset yaparken alışa geldiğimiz yeminli muhaliflik çizgisinin dışında iktidar elbette tenkitlerimizle, elbette tekliflerimizle yürüyeceği yolda kılavuzluk etmek bizim dışımızda hiçbir siyasi hareketin birinci derecede vazifesi değildir. Mesuliyetimizin farkındayız. Biraz evvel büyük bir vukufiyetle değerli Hatay İl Başkanımız ifade etti. Anadolu'nun her yerinde birilerinin yollarda izi olabilir ama taşlara kazınmış izi olan bir siyasi hareketi elbette elini uzattığında karşılık bulmaması gibi bir ihtimal yoktur. Elimizi uzatacağız, tutun beni diyeceğiz, milletimizi kucaklayacağız, ileriye yürüyeceğiz. Ülkenin geleceğinden daha ziyade geçmiş tarihsel bir takım meseleleri siyasetin rekabet alanı haline getirenlere karşı bu müştereği yeniden var etmek durumundayız. Kendi milletiyle didişen bir rejimin adı asla cumhuriyet olamaz. Cumhuriyetin değerleriyle bu milleti dün buluşturdu. Bugün tekrar geldiğimiz noktanın büyüklüğünü idrak ederek Türkiye'nin sahip olduğu imkanları ve potansiyeli açığa çıkararak yeniden büyük Türkiye idealini yaşatarak hak ettiği yeri milletimizi de devletimizi de getirmek durumundayız. Bu gücümüz vardır. İnsanların hem bulunduğu topluma karşı hem de Allah'a karşı sorumluluğu iki şeye göredir. Bir imkanları nispetindedir, iki kabiliyetleri nispetindedir. Buradadır. Ülkenin birliğini ve beraberliğini sağlayarak çizdiği bu istikamet doğrultusunda geçmişimizin kılavuzun, kılavuzluğunda tevarüs ettiğimiz bütün değerlerimizle beraber Cumhuriyetimizi ne dini değerlerimizi hiçbir şekilde hiçbir kavganın ve münakaşanın aracı yapmadan tekrar milli bütünlüğünü koruyarak Türkiye varlığını devam ettirmek durumundadır. Bölgemizde cereyan Hadiseler Türkiye'nin önüne başka bir rol koymamaktadır. Bu rolü layıkıyla oynayacak Türkiye'nin sadece bu coğrafya içerisinde değil ama ardımızda bıraktığımız o hicranlı topraklarda dahil olmak üzere başta bölgemizin istikrarına katkı sağlayacak bir büyük politikayı akılla buluşturduğu takdirde bu merhaleleri atlamamak gibi bir ihtimalin olmayacağını hep beraber bilmemiz gerekir. Değerli dava arkadaşlarım, her kaybedişimizin daha büyük kaybedişleri beraber getirdiği bir süreci aşarak bugünlere kadar geldik. Ama biliyoruz ki kendi içinde bütünleşmiş, aynı iddianın ve ideallerin sahibi olmuş bu teşkilatımızın bir ve beraber olduğu takdirde netice almak haktır, bunu biliyoruz. Dün yaptık, bugün de mesuliyetimiz aynıdır. Bu yaşanan süreci dalga dalga dışımıza taşırarak bu salonlara sığmayacağımız ama bugün de kendileri buralarda olmasa dahi gözleri, gönülleri, kulakları burada olan bu salonlardan haykıracağımız sesle milletin derdine derman olacak bir hareketi hem fikir hem kadro derinliği yakaladığında milletin içerisinde gönlünde kazandığı o tahta yeniden oturabilmesi mukadderdir. Bunu yapabilmenin yolları vardır. Önümüzdeki yerel seçim bizim olduğu kadar Türkiye içinde her meselesi içinde bir nirengi noktası olacaktır. Türkiye'yi bugün içine düşürdüğümüz tartışmalardan çıkarabilmenin yolu sağduyunun adı ve adresi olmuş bu büyük bürokrat partiyi her hal ve her şart altında var edebilmekten geçmektedir. Uyguladığımız politikalarla beraber geniş halk kitlelerini açlığa, fukaralığa sevk ederek, metropollere sevk ederek, oralarda da kurduğumuz sadaka rejimleriyle beraber sadakatini satın alalım kaygısıyla yürüttükleri politikanın ülkenin birliğine hizmet etmediği ortadadır. Bu nedenle biz Türkiye'yi yeniden dünyayla rekabet edebilir, dünyayla bütünleşirken, entegre olurken, üretici olarak entegre olacak, aksi takdirde bugün bu iktidarın yaptığı gibi bir tüketici olarak, ülke olarak entegre olacak. Bunun önüne koyacağımız şart, Türkiye'nin sadece kendi içerisinde üreten değil ama dünyanın ürettiği refahtan da kendi ülkesinin zenginliğini artırmak adına refah transfer eden bir büyük makro düzeydeki politikayı hep beraber icra etmek durumundayız. Bugün Pek çok dünyanın küresel konjonktürün önümüze serdiği imkanlardan hangi nispetle yararlandırdığımızı değerlendirdiğimizde, mukayese ettiğimiz takdirde bizimle aynı kategoride olan ülkelerden çok daha az nispetle yararlanan bir Türkiye vardır. Eğer bu güveni telkin edecek, hukukun birilerinin bugün yaptığı gibi, eleştirildiği gibi dün başkalarının mahkemeleri vardı, bugün başkalarının mahkemeleri var. Ama biz diyoruz ki herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi yaratmak için yola çıktık. Hukuku da bu mülkün temeli haline getireceğiz. Siyaseti yapıcı bir anlayıştan daha ziyade Türkiye'de siyahla beyaz arasında sıkıştırdıkları gündem içerisinde yıkıcı bir siyasetin iklimini var ederek yürüyenlere karşı sağduyuyla teslim olmayacağız. Sağduyumuzla milletin önüne inşallah milletimizi geleceğe taşıyacak, bugünüyle yarınını kucaklaştıracak, konsolosluk kapılarında geleceğini arayan gençlerimizi bu çarkların dişlisi haline getirecek, geçmişte olduğu gibi bu büyük politikayı milletin önüne koyacak yine bizleriz. Hep beraber verdiğimiz bu mücadelede merhaleleri kademe kademe atlayarak inşallah sahip olduğumuz bu değeri Türkiye'de bütünleşeceğiz. Türkiye'nin yaşadığı sıkıntıların içerisinden çıkartacak, bölgede gelişen hadiselere tarihin ve coğrafyanın önümüze koyduğu bu rolü oynayacak Büyük Türkiye Hareketi'ni başlatarak buralardan yükselttiğimiz ses bilin ki Anadolu'da çok fazlasıyla kucaklaşacak bir iklimi yaratacaktır. Onun için İstanbul'u önemsiyoruz. Geçmişten bugüne kadar buradan aldığımız neticelerin Anadolu'da kat be kat ötesinde sese soluğa dönüştüğünü biliyoruz. Buralardan sizin getireceğiniz seslerin bize soluk olacağınızı bilmenizi isterim. Bu gücü tahkim ettiğimiz takdirde bu milletin de bu iradeyi bize vereceğine inanıyorum. Türkiye'de her şeyi suistimal ettiler. Bugün geldikleri noktada bir muta, milli mutabakat meselesi yapmanız gereken dış politikayı iç politikanın aracı haline getirdiler. Dün güç devşirdiler ama bugün Türkiye'nin önüne Suriye meselesinden başlayarak kendi eliyle kendi bölgesinde istikrarsızlığı var edecek bir politikanın sahibi olarak Türkiye'nin dış politikasını adeta bu ülkenin dış politikasının dışında iktidar partisinin kendi geleceğini garanti almak altına almak adına yürüttüğü dış ilişkiler noktasına yürütülmüş bir dış politikayla karşı karşıyayız. Türkiye uzun süredir Standart politika hedeflerini belirlemiş ve bu çizgi üzerinde yürüyerek gelmiştir. Geçmişte pek çok bölgeyle önemli birliktelikleri sağlamışızdır. Bugün Türkiye'nin önünde Demokrat Parti olarak dört eksen politikası diye tarif ettiğimiz bir politik tercihle beraber sadece maddi coğrafyamızda değil ama o manevi coğrafyamızda da bir yumuşak güç unsuru olarak hareketi gösterdiğimizde Türkiye'nin gücü kadar bu büyük medeniyetin de gücü yeniden ayağa kalkacak, mazlumun gözyaşını silecek. Telafer'deki ananın da, Bosna'daki ananın da gözyaşını yine bu büyük millet silecektir. Yine sizler sileceksiniz. İnancımızı koruyarak yarınlara sağlam adımlarla yürümek durumundayız. Ne A K P'ye rağmen A K P'cilik, ne C H P'ye rağmen C H P'cilik yaparak bu yolda yürüyebiliriz. Geçmişimizin bize tevarüsü olarak bıraktığı, bizlerin tevarüs ettiği, önümüzde kılavuzluğunda yürüdüğümüz bu büyük geçmişimizle beraber inşallah bu gelenekle geleceği yaratan bir el olmak durumundayız. Bunun bize bugün bıraktığı sorumluluğu bu salonların dışında bizlerden ne bekleniliyor diye baktığımızda daha iyi idrak edebileceğimiz kanısındayım. O nedenle değerli dava arkadaşlarım, mesuliyetine müdrik teşkilatlar olarak hiçbir şekilde sağdan soldan bir takım manipülasyonlara kulak vermeyiniz. Burada yöneticilerimiz vardır, bizler varız, genel kurulu üyelerimiz var. En ücra köşesinde bu bayrağı geçmişten bugüne taşıyan kıymetli büyüklerimiz var. Her vesileyle onlarla beraber olmaya, bütünleşmeye, kucaklaşmaya gayret gösteriyoruz. Eğer aklımıza bir şey taş, taş, takılıyor ise konuşacağımız zeminler bu zeminlerdir. İlçe divanlarımızdır, il divanlarımızdır, il kongrelerimizdir. Buralarda her tenkidi yapabiliriz. Neticede birini yargılamak adına değil, doğruyu bulmak adına yaptığımız her tenkidinizin bizde karşılığı bulacağını biliniz. Allah razı olsun. Geçmişten bugüne kadar belki de sancısını yaşadığımız en temel şey tabanının güvenmediği bir taban yapısıdır. Kuralları ve kurulları işletmeyen genel merkez yönetimlerimizdir. Ama mümkün mertebe eksiğimizde fazlamızda bütün arkadaşlarımız aynı ideal etrafında gücümüzü tahkim ederek bu yürüdüğümüz yollar bizi inşallah hayırlı bir geleceğe götürecektir.
Bu inşallah bu yürüdüğümüz yollarda her vesileyle, her istasyonda sayımızı artırarak, yeni yeni insanları bu kervana, bu hizmet kervanına katarak yürümek durumundayız. Kendi ideallerini kendisinden sonra gelen nesillere aktaramayan hiçbir hareketin hayatiyetini, varlığını sürdürebilme imkanı yoktur. O nedenle kendimizden sonra gelen nesle bu büyük gücü, bu büyük misyonun bütün değerlerini aktarmak durumundayız. Bu anlamda da sadece tek başına parti bünyesiyle değil ama beraberinde oluşturacağımız, oluşturmaya çalıştığımız bütün kollarımızla beraber bu toplumu her cephesinden tutarak, meselelerin kalbinden tuttuğumuz gibi toplumu da her cephesinden yürüyerek tutarak kucaklaşmak durumundayız. İşte burada bu kucaklaşmanın dışarıda daha büyük kucaklaşmaları hep beraber yapacak iklimi önümüze sereceğimizi biliyorum. O nedenle geçen hafta yaptığımız toplantıyı da takip ettim. Bugün de aranızda bulunmuş olmaktan büyük bir mutluluk yaşıyorum. Daha büyük buluşmaları gerçekleştireceğimiz günler yakındır diyorum. Mukavemetimizi koruyarak, metanetimizi koruyarak, zamana imkan tanıyarak, sabrımızı deneyecek önümüzdeki merhaleleri hep beraber aşayarak inşallah milletimizin de bize güç verdiği takdirde bu problemleri problem olmaktan çıkartacağımızı biliniz diyorum. Bu vesileyle hepinizi en kalbi duygularımla, en içten duygularımla selamlıyorum. Daha farklı programlarda inşallah hep beraber olacağımızı biliyorum. Başlattığımız kongre süreçleriyle de mümkün mertebe ben de dahil olmak üzere bütün genel merkez yöneticilerimiz bu komitelerde bulunacaktır. Tekrar bu davaya güç verdiğiniz, kuvvet verdiğiniz için müteşekkir olduğumu ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar afiyet olsun.